Şimdi bu porsiyon.
Evet.
Bu, bunda aşağı yukarı kaç gram var?
Biz bunu çekmiyoruz. Normalde bir şekilde misal müşteriye bu şekilde porsiyon olarak veriyoruz.
Evet.
Çekmiyoruz.
Herkese merhaba. Bugün sizlerle Uşak Karahallı'dayız. Bu gördüğünüz meydanın ismi Gölbaşı Meydanı. Hemen yandaki sokakta da Gölbaşı Ciğer Salonu var. Buraya niçin geldik? Meşhur Karahallı ciğerinden yemeye. Nerede yiyeceğiz? Gölbaşı Ciğer Salonu'ndaki ciğer ustası Köksal Usta'dan. Eğer meşhur Karahallı ciğerini merak ediyorsanız videomuza başlamadan önce Denizli Gurme YouTube kanalına abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Hadi hep beraber çok lezzetli, çok farklı bir ciğer yiyelim.
İşlenmiş ciğerimiz.
Köksal abi, bu dana ciğeri değil mi?
Evet, dana ciğeri.
Evet. Bunu e, jülyen olarak mı kesiyorsun?
Ha, normal işliyoruz. Çiğden işliyoruz.
Evet.
Hiçbir katkı maddesi yoktur içinde.
Evet.
Kızdırmış olduğumuz yağı atıyoruz.
Evet.
Şimdi yapışmaması için bunu karıştırdığımız zaman yapışmaz bu. Öbür türlü bir tarafı çiğ, bir tarafı yanmış olarak kalır. Bunu yağı dengeliyoruz. Bunu sürekli karıştırırsak bu yapışmaz ve dengeli pişer.
Evet. Sadece dana ciğeri yapıyorsunuz.
Evet, dana ciğeri.
İçinde herhangi bir e, işlediğinizde bir şey kullanmıyorsunuz. Tuz, baharat.
Hayır. Tuz atıyoruz. Bir de toz biber atacağım şimdi onu soğanını attıktan sonra.
Yok. E, ilk halinde.
Hayır, hayır.
Sa- sade bir ciğer görüyoruz burada. Baharatsız.
Evet. İşte şu soğan atıyorum.
Şu anda bu alasuluk böyle de yiyen müşterimiz çoktur. Şimdi biraz soğanımızı atıyoruz. Şu anda hazır.
Bunu nasıl sunuyorsunuz?
Bunu isterseniz ekmek arası, isterseniz porsiyon halinde tabakta sunuyoruz. Müşterinin isteğine göre.
Tamam. Biz o zaman bir tane ekmek arası yapalım. Bir tane de porsiyon.
Tamam. Ekmek yarım, çeyrek, üç parça.
Ee, iki tane çeyrek olsun. Bir tane e, tad, tadımı farklı yapacağım.
Tamam. Tamam.
Ee, bir tane de porsiyon.
Tamam.
İyi. Şimdi bu porsiyon.
Evet.
Bu, bunda aşağı yukarı kaç gram var?
Biz bunu çekmiyoruz. Normalde bir şekilde misal müşteriye bu şekilde porsiyon olarak veriyoruz.
Evet.
Çekmiyoruz.
Anladım.
Çünkü bu ayda misal belki beş on porsiyon. Normalde ekmek arası hep.
Evet. Evet arkadaşlar, bugün Uşak Karahallı'dayız ve nereye geldik biliyor musunuz? Karahallı'nın meşhur Karahallı ciğercisine. Öyle değil mi Köksal abi?
Evet, evet.
Köksal abi kaç yıldır yapıyorsun bu işi?
Bu işi normalde bu dükkan açalı on sene oldu. Normalde otuz beş senedir bu işin içindeyim.
otuz beş yıldır ciğercisin.
Evet, babamgilin yanında beraber otuz beş yıldır ciğerin içindeyim.
Ee, burada kuzu ciğeri değil dana ciğeri yapıyorsunuz.
Dana ciğeri.
Çünkü gelenler de ona göre gelsin.
Evet, ona göre geliyor. Şimdi kuzu ciğeri bulmak çok zor. Eskiden sırf kuzu satıyorduk, şimdi sırf dana ciğeri satıyoruz.
Hı. Ama kuzu o zamanlar nasıldı?
O zamanlar mesela takım alıyorduk, takım halinde oluyordu. Şimdi kuzu ciğeri takım satıldığı için biz akciğer kullanmıyoruz. Sadece karaciğerini kullandığımız için dana ciğeri kullanıyoruz.
Peki e, nereden gelmiş bu karahallı ciğeri e, meşhur olması?
İşte bu eski dedelerimizden, babalarımızın yaptığından eskiden beri gelen bir şey bu.
Anladım. Abi e, senin de yoğunluğun sağ ol. Teşekkür ederiz yardımcı olduğu için.
Önemli değil, rica ederiz.
Şimdi arkadaşlar burada ekmek arası genellikle gidiyor. Köksal abi de öyle diyor. Değil mi Köksal abi?
Genellikle yüzde doksan beş ekmek arasıdır. Böyle ekmek yemeyenler ya da şey yapanlara ser, tabakta da servis yapıyoruz.
Şimdi e, arkadaşlar normalde bu şekilde e, servis olarak olmadığını söylüyor. Yani genellikle ekmek arası istiyorlar, değil mi?
Evet, genellikle yüzde doksan beş ekmek arası veriyoruz.
Ama porsiyonda yemek istediğinizde bu şekilde geliyor. Ee, yanında soğan, domates, turşu biberle. Ee, yalnız fiyatları duyduğunuzda ben porsiyon yerim diyebilirsiniz. Belli olmaz.
Tabii o müşterinin tercihi.
Aynen. Şimdi arkadaşlar bu ciğeri nasıl yiyeceğiz? Köksal abi otuz beş yıldır bu işi yapıyorsun.
Evet.
Ee, o zaman beraber yiyeceğiz. Nasıl yememiz lazım? Ne öneriyorsun?
Vallahi bunu nasıl yiyeceğiz? Böyle ısırarak yiyeceğiz köylü usulü.
Hadi bakalım. Bu ciğerde fazla bir baharatın yok.
Hayır, baharatlarımız masada mevcuttur. Kimyon, dövülmüş acı biber, toz biber.
İçindeki e, ciğerde herhangi bir işlem yaptınız mı?
Hayır, hiçbir işlem yok.
Herhangi bir işlem yapmadan
Hayır, hiçbir işlem yok.
sanırım pişirme yönteminden kaynaklanan.
Hem işlemesinden hem pişirmesi de çok önemli. Bunu işlemesi pişirmesinden daha zordur.
Şimdi işleme tarafını biz görmedik. Sen gösterdin.
Evet, onu görmediniz.
Hı. Orada ne yapıyorsunuz? İşte
Misal bunun derisini soyuyoruz, içindeki bütün damarları alıyoruz.
e, sinirlerini.
Tabii bütün sinirlerini alıyoruz, ondan sonra ince ince kıyıp biraz önce çektiğimiz gibi saçta kavurup müşterilerimize hizmet sunuyoruz.
Vallahi ben beğendim.
Bayağı yağ da güzel.
Afiyet olsun. Afiyet olsun.
Yağ nasıl bir yağ kullandınız orada?
Normal bir ses susuz margarinle yapıyoruz biz bunu.
Hmm.
Bunda mesela koku olmuyor. Çiçek yanına yaptığımızda onda biraz koku oluyor.
Anladım, anladım. Vallahi elinize sağlık.
Afiyet olsun.
Peki Köksal abi, şu çeyrek ne kadar?
altı lira.
altı liraya çeyrek. Peki bu yarım olduğunda kaç para?
on iki lira.
on iki lira. üç çeyrek olduğunda, yani siz üç parça diyorsunuz değil mi?
on sekiz. on yedi lira o da.
on yedi lira. Peki porsiyon olduğunda on yedi lira arkadaşlar.
Porsiyon da aynı on yedi lira.
Arkadaşlar hani böyle ben doya doya porsiyonla yiyeyim, keyfime göre ekmeğimi yiyeyim diyorsanız bakın koku yok.
Afiyet olsun.
Hani böyle aklınıza gelmesin, e, ciğerde koku gelir genellikle. Böyle bir şey yok. Bunun ilacı soğan.
Soğan.
on yedi liraya kocaman bir porsiyon. Abi kameralara özel yapmadın değil mi? Bu böyle.
Hayır, böyle.
Vallahi eline koluna sağlık.
Afiyet olsun.
Peki buraya nasıl gelecekler abi? Bir tarifini yap.
Buraya mesela biz Uşak Karahallı'da Ziraat Bankası ya da Gölbaşı Meydanı'ndan pazar yerine giriş. Çok basit buranın adresi.
Evet.
Misal Gölbaşı Meydanı'na geldiği zaman Ciğerci Köksal diye sordum, herkes şey yapar. Çok basit çünkü.
Aynen. Ee, Köksal abimin yüzünü de ezberlediniz. Gelin Denizli Gurme YouTube kanalında gördüm deyin. Ee, Köksal abi size güzel bir ciğer yedirsin.
Zaten bir tane Ziraat Bankası var. Bankanın hemen yan tarafı.
Yani küçücük bir yer. Abi eline koluna sağlık tekrar.
Afiyet olsun, afiyet olsun.
Ee, arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna geldik. Ee, Karahallı'da çok farklı bir ciğer yedim. Adeta e, danayı kuzuya da çevirmişler. Onu da belirteyim. O derecede yumuşacık. Ee, tekrar ellerine kollarına sağlık. Videomuzu beğendiyseniz beğendim tuşuna basmayı, yeni videolar için Denizli Gurme YouTube kanalına abone olmayı unutmayın.
Afiyet olsun.
Yeni videolarda görüşmek üzere. Herkese selamlar. Gerçekten güzel.
Afiyet olsun.